Selamlar. Bugünkü muadil parfüm konumuz Bargello'nun yüz kırk bir numaralı parfümü. Bu parfüm Chloe'nin Love parfümüne muadil olarak üretilmiş. Özellikle Bargello yüz kırk bir taze ve romantik notaların bir araya geldiği bir deneyimi sunan bir parfüm. Chloe'nin Love parfümüne muadil olarak kabul edilen bir koku. Kendine güvenen kadınların özel alanlarda kullandığı bir tasarım olarak biliniyor. Kokunun derinliği ve sofistikasyonu onu etkileyici kılan özelliklerinden bir tanesi. Üst notalarda pembe biber, portakal çiçeği, orta notalarda yasemin, ıtır çiçeği ve sardunya, alt notalarda ise patchouli, sedir ağacı ve misk bulunmakta. Peki ama bu parfüm kimlere yakışır diye soruyorsanız, taze ve romantik bir tarz benimseyen kadınlar için ideal. İçindeki çiçeksi notalar zarif ve duygusal bir stile sahip olanlar için de uygun. Bu parfümü tercih eden kadınlar hem pratik hayatta hem de özel anlarda kendilerine özgü bir izlenim bırakma amaçlı kişiler olabilir çoğunlukla. Siz ne düşünüyorsunuz? Daha önce bu parfümü denediniz mi? Denediyseniz siz de yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın.